Efendim merhabalar. Doğalgaz faturalarının neden bu kadar fazla geldiğini buldum. Şaka bir yana arkadaşlar, son zamanlarda yüksek miktarda gelen doğalgaz fiyatlarına bir nebze çare olabilmek için insanlığa biraz faydamız olmasını düşündüğümüz için inşallah faydalı olabiliriz. Bir video çekmeye karar verdik. Bu videoda da evlerimizde kullandığımız, balkonlarımızda, pencerelerimizde kullandığınız pimapen olur, egepen olur, pakpen olur. Bunların bir yazlık kışlık ayarı var. Size onlardan bahsedeceğim. Bunları yaparak inşallah doğalgaz fiyatlarında azıcık da olsa bir indirim yapabilirsek ne mutlu bize. Hemen nasıl yapılacağını gösterelim arkadaşlar. Bunun için ilk gerekli olan şey alyan anahtarı. 4 numara alyan anahtarı arkadaşlar. Genelde kurulum yani demonte kurulmamış olarak gelen mobilyalarda, dolaplarda, kitaplıklarda, standart dolaplarda gelen kurmak için bir alyan anahtarı arkadaşlar. Evinizde bununla alakalı bir şey yaptıysanız, bir dolap kurduysanız ya da kurdurduysanız mutlaka evinizde vardır bundan. Standart boyutunda 4 numara diye geçiyor. Bununla yapacağız işlemi. Şimdi arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Şurada görüyorsunuz bir tane aşağıda bir çentik var. Bu çentik içeri doğru, yani şu tarafa doğru bakarsa kışlık modda, dışarı doğru bakarsa da kapımızın ayarı yazlık modda. Bizimki ortada duruyormuş. Yani bahar modu diyelim buna. Ne yazlık ne kışlık. Bunları şimdi içeri doğru çeviriyoruz. Bahsettiğim 4 numaralık alyan anahtarımızı buraya taktık. Şöyle. Şöyle taktık. Bunu şöyle çeviriyoruz. Şöyle bastırarak şöyle içeri doğru çevirdik. Şu an orta bölümdeyim. Orta bölümü de yapıyorum. Orta bölümüm yazlıkta duruyormuş arkadaşlar. Yani kapının ortasındaki yazlıktaymış. Onu da gördüğünüz gibi ortadakini de sol tarafa doğru çevirdim. Bu da şu an kışlık modda oldu. Şimdi alta geçelim. Altta kışlık moddaymış zaten arkadaşlar. Tamamdır. Evet, şu an diğer balkona geldim arkadaşlar. Bu balkonun da ayarları tam yapılı değilmiş. Bunu da biraz sıktım. Bakın böyle aşağıyla sol arası duruyormuş. Bunu da çevirdik. Aşağıya bakalım bir de. Aşağısı nasılmış? Aşağısı iyiymiş. Sadece birazcık daha çevirirsek Sol elim olunca pek takamadım. Evet. Böyle güzel oldu. Bakalım. Sola. Sola. Şunu biraz daha çevirelim. Evet. Hepsi içeri doğru baktı arkadaşlar. Yani hepsini kışlık moda aldık. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bazı kapıların şu, yani kapı şöyle ya. Kapı böyle. Bazı kapıların bu iç kısımlarında da ayar var. Siz de kapılarınızın bu iç arka taraflarını kontrol edin. Bende yok. Modeline göre, markasına göre değişiyor muhtemelen. Bende yok ama siz mutlaka kontrol edin. Onlar varsa onlar da içe doğru bakacak. İçe doğru bakınca kışlık, dışarı doğru bakınca yazlık olacak. O şekilde. Şimdi penceremize bakalım. Bunu da içeri doğru çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu da içeri doğru çevrildi. Kış moduna aldık bunu da. Şimdi hepsini yapalım. Bunu da şöyle tek elle biraz zor oldu. Bunu da çevirdik. Gösterelim. Evet. Fazla çevirmişiz hatta. Gördüğünüz gibi ortada. Bu da ortada. Üstte, işte ortada demişim, sağda. İçeri doğru. Ve içeri doğru. Hepsi içeri doğru. Burayı da tamamladık. Arkadaşlar bütün ayarları yaptım. Bunu tüm balkonlarının kapısında, tüm pencerelerinizde mutlaka yapın. Yaptığınız takdirde bu sola, yani içeri doğru çevirdiğiniz zaman pini kapının daha fazla sıkışmasını sağlıyor ve hava trafiğini bu kadar engelliyor. Yani bütün pencerelerde, bütün balkon kapılarınızda bunu yaparsanız daha az yakıt harcayacağınız için doğalgaz faturanız daha az gelecek arkadaşlar. Elektrikli ısınanlar daha az elektrik ödeyecek, klimayla ısınanlar daha az elektrik ödeyecek. Böylece doğalgaz faturalarında bir nebze daha azalma olabilir. İnşallah bunu herkes denesin. Faturayı hep beraber görelim bakalım bir ay boyunca nasıl gelecek faturalarımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Bizi destekleyin, bize videolarımızı paylaşın ve siz de bu şekilde deneyin ve faturalarınızın bize yorum olarak atın. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.